Merhaba arkadaşlar, ben Esra Hoca. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz 8. sınıflarla. Maddede hal değişimleri, ısınma ve soğuma grafikleri işleyeceğiz. Hadi bakalım, hazırsanız başlıyoruz. İlk önce hal değişimlerimize bakalım. Katı maddeler, sıvı maddeler ve gaz maddeler. Şimdi bir madde ısı aldıkça arkadaşlar taneciklerinde kinetik enerjisinde bir artış olur ve hareketlenir. Hareketlenen tanecikler ise birbirinden uzaklaşmaya başlar ve aralarında mesafe oluşur. Yani bir katıyı ısıttığımızda sıvı hale geçme sebebi ya da bir sıvıyı ısıttığımızda gaz hale geçme sebebi aralarındaki boşlukların artmasıdır. Yani ısı alan madde arasında boşluklar artar, ısı veren madde arasında da boşluklar azalır. Bu yüzden hal değişim olayı görülür. Evet, hal değişimlerimiz. Katı halden sıvı hale geçiş, erime. Sıvı halden gaz hale geçiş, buharlaşma. Gazdan sıvıya geçiş, yoğuşma. Sıvıdan katıya geçiş, donma. Katıdan direkt olarak gaz hale geçme, süblimleşme. Gazdan direkt olarak katı hale geçme ise kırağılaşma olacak. Şimdi burada önemli olan nokta ortamdan ısı alıp verme durumu. Öncelikle arkadaşlar ortamdan kelimesine dikkat edin lütfen. Hangi olaylarda ısı alınır, hangi olaylarda ısı verilir diye bize sürekli soruluyor. Fakat bizim anahtar kelimemiz burada ortamdan ısı alıp vermek, tamam mı? Şimdi düşünelim bakalım. Bir katı sıvıya dönüşürken o katının yani buzun ne olması lazım? Isınması lazım değil mi? O zaman erime olayında ortamdan ısı alınması gerekiyor. Buharlaşma olayı sıvının gaza dönüşmesi için o sıvının ısınması lazım. Bu yüzden ortamdan ısı alması lazım. Süblimleşme keza öyle. Katının direkt gaza dönüşmesi için yüksek oranda bir ısı alması gerekiyor. Peki ısı verme olayları? Bir sıvının donması için, mesela suyun buza dönüşmesi için suyun soğuması gerekiyor. Nasıl? Biz onu buzluğa koyuyoruz değil mi? Çünkü ortama ısı vermesi yani soğuması gerekir. Yoğuşma olayı için gazdan sıvıya geçerken yine soğuması gerekiyor maddenin. Yani ortama ısı vererek soğur. Kırağılaşma olayı yine aynı. Gazdan katıya geçiş olayında çok fazla soğuması gerekir. Yani ortama yine ısı vermesi gerekir. Yani anahtar kelimeniz ortam olduğu sürece bunu karıştıracağını düşünmüyorum. Peki madde ısı aldıkça tanecik hareketi artar ve düzensizleşir demiştik. Tanecikler arasındaki boşluklar da artar. Şurada görebileceğiniz gibi. Bakın mesela burada katıdan sıvıya geçme olayı var. Yani erime olayı var. Erime olayı sonucunda tanecikler arasındaki boşluk artmış ve maddenin hali daha da düzensizleşmiş.
Aynı şekilde sıvıdan gaza geçişte yine madde ısı almaya devam etmiş ve buharlaşmış. Tanecik düzensizliği gitgide artmış ve boşluklar da buna göre artıyor. Günlük hayatta karşımıza çıkan hal değişimi olayları ve sorularda bize sorulan örneklere birazcık bakalım. Kolonya döktüğümüzde elimiz ne dönüşür? Bunun cevabı kolonyanın buharlaşması olayında saklı arkadaşlar. Kolonya buharlaşabilmek için ortamdan ısı almalı. Şurada da öğrenmiştik. Peki nereden alacak ısıyı? Elimizden. Bu yüzden buharlaşırken elimizden ısı aldığından dolayı elimiz üşüyecektir. Denizden çıkınca üşümek aynı mantık. Denizden çıktıktan sonra vücudumuzda kalan su buharlaşmak isteyecek. Buharlaşma olayı ortamdan ısı alınması gereken bir olay. Benim vücudumdan ısıyı aldığı için ben de üşüyorum. Kesilen karpuzun güneşin altına koyunca soğuması. Evet, birazcık ironik bir durum değil mi? Karpuzu güneş ışığı altına kesip koyduğumuz zaman karpuzun içindeki su buharlaşmak isteyecektir ve ısıyı karpuzun kendisinden alacak. Bu yüzden karpuz bir miktarda olsun soğuyacak. Hastayken alnımıza ıslak bez koymak. Aynı mantık arkadaşlar. Islak bez buharlaşıp kurumak isteyecek ve alnımızdan ısı alacak. Böylelikle ateşimiz düşüyor. Islak bez sarılan testideki suyun soğuması. Yine buharlaşma olayı. Bu örneklerin hepsi öyle. Şimdi testi içerisinde bir miktar suyumuz var. Etrafına ıslak bez sarıyorum. Islak bez kurumak için buharlaşmak isteyecek ve ısıyı testinin içindeki sudan alacak. Böylelikle su yavaş yavaş soğuyacak arkadaşlar. Tam tersi bir olayı düşünelim. Mesela kar yağdığında neden ortam biraz da olsun yumuşuyor, yani ısınıyor hava? Bunun sebebi de bakın buradaki olay ne? Donma. Kar yağma olayı donma olayıdır. Ne olacak arkadaşlar? Sıvı katıya dönüşecek. Donma olayı nasıl bir olaydı? Ortama ısı vermesi gereken bir olaydı. Donma olayı yaşanırken ortama ısı verildiği için hava bir miktar da olsun ısınıyor. Tamam mıyız? Şimdi gelelim asıl bize soru çözdürecek bilgilere. Öncelikle arkadaşlar saf bir maddeden bahsediyorsak, yani bir bileşik veya elementten bahsediyorsak, demir gibi, su gibi, alüminyum gibi, bunun gibi bu maddeler hal değiştirirken sıcaklıkları bir süreliğine sabit kalır. Yani sabitlik görüyorsak o maddenin saf madde olduğunu bize söylüyordur bu. Sebebi nedir peki hocam? Neden böyle bir sıcaklık sabiti oluyor? Bunun sebebi alınan veya verilen ısının hal değiştirmek için kullanılması. Yani o sabit sıcaklık değerinde, yani o süreç boyunca madde hal değiştiriyor. Aldığı veya verdiği ısıyı ona harcıyor. Bu yüzden siz termometre değerinde bir değişiklik görmüyorsunuz, tamam mı? Bir başka bilgi, saf maddelerde erime noktası kaç derece ise donma noktası da odur. Yani erime ve donma noktası aynıdır. Kaynama ve yoğuşma noktası da aynıdır. Tamam mıyız? Şimdi bunu, ya bu sizde oturmuyorsa bunu su örneğiyle anlatmak istiyorum şurada bir arkadaşlar. Mesela bizim elimizde bir buz kütlesi olsun, bir buz küpü olsun, sıcaklığı -2 derece olsun. Şimdi ben bunu eritip sıvı hale getirmek istiyorum. Tamam mı? Şimdi buzu Su haline getirebilmek için ne yapmanız lazım? Buzu ısıtmanız lazım. Yani ortamdan ısı alması gerekiyor. Peki ısıtalım. -1, 0. Bak 0'a geçtiğinde erimeye başlar. Bu süreç boyunca arkadaşlar 0'da sabit kalır. Sonra 1, 2, 3, 4 diye tekrar artmaya başlar ısısı. Ya da bir su birikintisi var. Bu sefer onu ben dondurmak, yani buz hale getirmek istiyorum. Suyu buza çevireceğim. Suyun sıcaklığı 10 derece olsun. Bunu soğutmam gerekiyor ki buz olsun arkadaşlar. Hadi soğutalım. 9, 8, 7, 6, 5 diye soğutuyorsun. Tam sıfıra geldiğinde donuyor. Sonra -1, -2 diye devam ediyor. Tamam. Yani bakın hem 0 derecede eridi hem de 0 derecede dondu. Erime ve donma noktası saf maddelerin aynıdır. Tabii ki başlangıç halleri ve başlangıç sıcaklıkları farklı. Evet, aşağıda arkadaşlar bize bir maddenin zaman sıcaklık çizelgesi verilmiş. Buradan biraz yorum yapacağız beraber. Mantığını öğrenmeye çalışacağız. Şimdi hemen bir bakalım. Madde ilk sıcaklık olarak 30 santigrat derece sıcaklıktaymış 5. dakikada. 10. dakikada 35'e çıkmış. Bakın ısınıyor yani madde. 15. dakikada 40, 20. dakikada da 40. Bak sabitliği yakaladım. Şurayı bir yuvarlak içine alıyorum. 25. dakikada 45'e çıkmış. 30. dakikada 50, 35'te de 50. Bakın ikinci sabitliği de gördüm. Sabitlik ne demekti? Hal değiştirmek demekti hocam. O zaman 1, 2. Madde kaç kere hal değiştirmiş? 2 kere. Peki bu maddem ısınıyor mu? Evet, ısınıyor. O zaman başlangıçta arkadaşlar hangi haldeymiş? Katıymış. Birinci hal değiştirme olayı olarak sıvıya geçmiş. İkinci hal değiştirme olayı olarak da gaz hale geçmiş. O zaman burada erimiş, burada arkadaşlar kaynamış. Erime sıcaklığım 40 dereceymiş, kaynama sıcaklığım da 50 dereceymiş. Güzel. Şimdi soruları cevaplayalım. X saf madde midir demiş. Evet, saf maddedir. Nereden anladık hocam? Şuradan. Sıcaklığı eğer sabit görüyorsak o saf madde zaten. X maddesi başlangıçta hangi haldedir demiş. İki kere hal değiştirdiğine göre başlangıçta hangi haldeyiz? Katı haldeyiz. Devam edelim. X maddesinin erime sıcaklığı nedir? Kaçtı arkadaşlar? 40 santigrat derecede eriyordu. Hemen yazalım. 40 santigrat derece. X maddesinin donma sıcaklığı nedir demiş. Hocam nereden bileceğim ben bunu? Şuradan bileceksin. Bak ne demiştik biz? Saf maddenin erime noktası donma noktası ile aynıdır. 40 derecede eriyorsa 40 derecede de donacaktır. Peki X maddesinin kaynama noktası 50 derece bulmuştuk. 50 santigrat derece. Yoğuşma noktası kaynamayla aynı 50 santigrat derece. Peki X maddesinin 10. dakikadaki fiziksel hali nedir? Şimdi 10. dakikayı buluyorum şuradan. 10. dakikada henüz erimiş mi arkadaşlar? Hayır, erimemiş. O zaman hala hangi haldeyiz? Katı. Çünkü kaç derecede eriyecekti? 40 derecede eriyecekti.
20. dakikada demiş. 20. dakikayı buluyorum. 20. dakikada henüz erime aşamasında. Hal değiştirme aşamasında iki fiziksel hali birden görürüz arkadaşlar. Yani katıdan sıvıya geçiş aşamasında olduğu için katı sıvı hali iki fiziksel halde beraber göreceğiz. 28. dakikada demiş. Şuralarda bir yerde oluyor. Yani arkadaşlar çoktan erime bitmiş. Yani sıvı hale geçmişiz. Peki 34. dakikada şuralarda bir yerde hala hal değiştiriyor. Ne yapıyor? Kaynıyor. O zaman arkadaşlar sıvıdan gaza geçiş aşaması olduğu için sıvı gaz iki hali birden göreceğiz. 50. dakikada 50. dakikada artık tamamen kaynamıştır. Yani buharlaşmıştır ve tamamen gaz hale geçmiştir. Evet, buradan sonrası çok kolay olacak arkadaşlar. Isınma grafiği öğreniyoruz. Biraz önceki çizelgenin aslında grafik versiyonunu görüyoruz. Şimdi bir maddeyi zamanla ısındığını görüyorsunuz. Bakın dakika ve sıcaklık grafiği bu. Zamanla ısınmış, bu bir ısınma grafiği. Şimdi kaç dereceyle başlamış? Eksi 5. Eksi 5 ile ısınmaya başlamış. Tam sıfırda arkadaşlar bir süreliğine bakın şuradaki dakika artık kaç dakikaysa bir süreliğine bir sabitlik görüyorum. Yani 2 numaralı kısımda hal değiştirmiş. Birinci hal değiştirmem burası. Sonra ısınmaya devam etmiş 3 boyunca. Bakın şurada yine belli bir süreliğine şu süreler aralığında arkadaşlar tekrar bir sabitlik görüyorum. İkinci hal değiştirme olayı da burada. Sonra tekrar ısınmaya devam etmiş. Şimdi madde iki kere hal değiştirdiğine göre ve ısındığına göre başlangıçta katıymış. Sonra yavaş yavaş önce erimiş, sonra da kaynamış. Evet, güzel. Bir numaralı aralıkta yani şurada arkadaşlar henüz daha erimediği için madde hangi halde? Katı halde. İkinci aralıkta madde bakın sabit hal değiştiriyor. Ne olacak? Sıvıya geçiş aşaması bu. Yani burada erime olayı oluyor. 3 numara madde eridi tamamen. Artık hangi haldeyiz? Sıvı haldeyiz. 4'te bir sabitlik var. Demek ki burası kaynama noktası arkadaşlar. Burada kaynama olayı görülecek. Peki 5 numaralı kısım kaynamış çoktan. Artık hangi haldeyiz? Gaz. Hocam şunların hallerini de yazalım. Tamam. Bakın erime aşamasındayken katı sıvı hal bir arada görüyorduk. Kaynama aşamasındayken de sıvı gazı bir arada görüyorduk. Maddenin erime ve donma noktası nedir? 0 derece, bakın ilk sabitlik. Erime noktası, donma noktası 0'mış. Kaynama ve yoğuşma noktası kaç arkadaşlar? 100. Şimdi bu maddenin kim olduğu da belli değil mi? Bu madde su. 0 derecede erir donar, 100 derecede kaynar veya yoğuşur. Şimdi burada önemli bir detay var. Maddemiz her aralıkta ve dakikada ısı almıştır arkadaşlar. Bazen size şöyle diyor. Diyor ki madde ikinci aralıkta ısı almamıştır diyor. Madde dördüncü aralıkta ısı almamıştır diyor. Yanlış. Madde ısı alır ama bu aldığı ısıyı hal değiştirmek için harcar.
Evet, soğuma grafiği tam tersi. Bakın zamanla maddenin ısısının düştüğünü görüyorum. Yani bu bir soğuma grafiği. Öncelikle arkadaşlar yine 1 numarada 120 dereceyle başlayan bir madde 100 derecede bir süre sabitlik yaşamış. Demek ki hal değiştirmiş burada. Burayı yuvarlak içine aldım. Sonra soğumaya devam etmiş ve 4 numarada 0 derecede tekrar hal değiştirmiş. Sonra yine soğumaya devam etmiş. Hadi bakalım. İki kere hal değiştirdiyse ve soğuyorsa başlangıçta hangi halde arkadaşlar? Gaz halde. Önce sıvı hale geçecek. Sonra da katı hale geçecek. Bakın iki kere hal değiştirdim. Gazdan sıvıya geçme olayı yoğuşmaydı. En başta yoğuşacak. Sıvıdan katıya geçme olayı da donmaydı. Sonra da donacak. Şimdi 1 numarada arkadaşlar madde henüz hal değiştirme olayı yaşamadığı için gaz halindedir ve soğuyordur. 2 numarada hal değişim olayı var. 2 numara hangi olaydı? Yoğuşmaydı. Güzel. İki fiziksel hali birden göreceğim. Yani bu aşamada maddemiz gaz sıvı halde. Peki 3 numarada soğumaya devam ediyor. Artık çoktan yoğuştuk. Yani hangi hale geçtik? Sıvı hale geçtik ve soğumaya devam ediyoruz. 4 numarada tekrar hal değiştirecek. Hangi hal değişimi? Donma. Fiziksel halimiz sıvı katı. Evet, devam. 5 numarada tamamen artık donduğu için fiziksel hali katı. Maddenin erime ve donma noktası 0 santigrat derece. Maddenin yoğuşma ve kaynama noktası 100 santigrat derece. Bakın suyun hem ısınma grafiğini hem soğuma grafiğini size verdim. Gördüğünüz gibi erime ve donması aynı, kaynama ve yoğuşması da aynı çıktı. Yine az önce öğrendiğim bilginin aynısı. Madde her aralıkta ve dakikada ısı vermiştir arkadaşlar. 2 ve 4 numarada sıcaklığın sabit olma sebebi ısı vermediğinden dolayı değil, hal değiştirmek için onu kullanıyordu, değil mi? O yüzden soğuma grafiklerinde her aralıkta madde ısı vermeye ve soğumaya devam eder. Evet, videoyu tamamlarken size önemli bir şey daha anlatacağım. Şimdi az önceki grafikleri gördük. Hep iki kez hal değiştirme vardı. Peki hocam bana grafikte sadece bir kere hal değiştirme verdiyse o zaman ne yapacağım? Gelin bunu beraber yapalım. Şimdi bize bir grafik vermiş. Zamanla sıcaklık azaldığı için hemen diyorsun ki bu bir soğuma grafiği hocam. Evet, soğuma grafiği. Peki maddenin başlangıç halini bilebilir miyiz arkadaşlar buradan? Madde kaç kere hal değiştirmiş? Bir kere. Madde iki kere hal değiştirseydi başlangıç halini ve son halini bulmak çok kolaydı. Ama gençler artık ben şunu bilmiyorum. Bakın zamanla ısısı düşüyor mu bu maddenin? Evet. Bu madde başlangıçta sıvıysa katıya geçiyor da olabilir. Değil mi? Donuyor olabilir yani. Ya da başlangıçta gazsa sıvı hale geçmiş de olabilir. Yani bakın sabitliğin yaşandığı derece kaç derece? 45 derece. Bu madde 45 derecede eriyor da olabilir. 45 derecede yoğuşuyor da olabilir.
Şimdi o zaman eğer maddemizin başlangıç hali sıvıysa 45 derece onun erime noktasıdır. Eğer maddemizin başlangıç hali gazsa 45 derece onun yoğuşma sıcaklığıdır. Şimdi bunu bilebilir miyiz? Hayır, bilemeyiz. O zaman sorularımızı ona göre çözeceğiz, tamam mı? Tek bildiğim şey şu. Maddenin ilk halini bilmiyorum ama madde 45 derecede hal değiştirmiş, sıcaklığı sabit kalmış. Bildiğim şey bu. Tamam. Şimdi yanda bunun çizelge versiyonu var. Bir de ona bakalım. Maddem 5. dakikada 20 santigrat dereceymiş. 10. dakikada 25. Bakın ısısı artmış. Demek ki bunun bir grafiğini çizecek olsam buna bir ısınma grafiği çizecektim. Güzel. 15. dakikada 30, 20'de 30. Şimdi sabitliği, hatta 25'te 30 sabitliği gördüm. Yuvarlak içine aldım. Demek ki 30 derecede bir hal değişimi olayı yaşanıyor. Ama bir kere hal değişimi olayı var yine çizelgede. Şimdi o zaman arkadaşlar ısındığına göre madde başlangıçta katıysa sıvı hale geçiyor olabilir, değil mi? Ya da başlangıçta sıvıysa gaz hale geçiyor olabilir. O zaman madde katıdan sıvıya geçiyorsa ya erime yaşadı, sıvıdan gaza geçiyorsa da kaynama yaşadı. Maddenin ilk halini bilmem mümkün mü? Hayır, değil. Madde 30 derecede eriyor da olabilir. Madde 30 derecede kaynıyor da olabilir. Bunu bilemem. Ama bildiğim tek şey ne arkadaşlar yine? 30 derecede maddenin hal değiştirdiği kesindir. Fakat ilk hali katı mı yoksa sıvı mı onu bilemiyorum. Ama şunu biliyoruz mesela. Madde başlangıçta gaz değil mesela. Niye arkadaşlar? Çünkü ısınıyor ve bir kere hal değiştirmiş. Bir gazı ısıtırsanız başka hal değiştirebilir mi? Hayır. O zaman madde gaz değil, o kesin. Ama katı mı sıvı mı olduğunu bilmiyorum ve sorularımı ona göre çözmem gerekiyor. Evet gençler, bu videoyla çok uzun bir üniteydi, <laughs> farkındayım. 4. üniteyi bitirmiş bulunuyoruz. Şu anda basit makineler videosu hazırlıyorum sizler için. Çok çok kolay olacak. Yani gözünüzde büyüttüğünüz bir konu olmadığını göreceksiniz. Beraber işleyeceğiz, devam edeceğiz konularımıza. Makaralar ve palangalar videomda görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Lütfen destek olmayı unutmayın. YouTube algoritması için önemli biliyorsunuz yorumlar, beğeniler. Desteklerinizi bekliyorum. İyi çalışmalar. Bir sonraki videoda görüşürüz.